Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gerçek Lego yapacağız. Siz bana bakmayın, ben sıradan bir Lego yapacağım zaten. Siz böyle Legoları alıp yapabilirsiniz. Ama bunu bana babam istediği için değil, sevdiği için getirdi bana. Ve o zaman hemen başlayalım. Öylesine canım istediği gibi bir gemi yapıyorum. Gerçekteki bir gemi değil. Haydi. Evet, şu an geminin bazı detaylarını görüyorsunuz. Ben kafadan uydurdum, gerçek değil. Unutmadınız. Burada geminin bir bayrağı var. Şurada da bacası, kaptan köşkümüz, aradaki bak. Ve çok bölümlü bir gemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 bölüm. Ve devam edelim.
Ve şu an yaptığım, ay şurada bir sıkıntı var. Şunu yapsam arkadaşlar. Ve şimdi yaptığım Lego'yu böylelikle tamamlamış oldum. Şöyle gördüğünüz gibi parçalarını ayırayım. Parçalarını ayırayım derken bölümlerini ayırayım diyorum. Şöyle. Ve böyle 5. bölüm boş çünkü orada bacamız var. Ve 3. bölümde bir bayrak, 1. bölümde kaptan köşkü ve 2. bölümde alarmlar var. Ve 4. bölümde de güvenlik sistemi var. Arka bölümde balık tutma yeri, şurada kancayı görüyorsunuz. Şimdi tekrardan birleştirelim. Şöyle modelimiz. Böyle Lego'yu tamamladığım gibi bu videoyu da burada bitirmek istiyorum. Hoşça kalın.